Boşanma davası sadece eşlerin açabileceği ve hakim kararı ile evliliği sonlandıran durumlardan biridir. Medeni kanunumuzda öngörülmüş bazı boşanma çeşitlerine bakmak gerekirse. Zina nedeniyle boşanma davası. Öncelikle zina kavramını açıklamak gerekirse. Evli erkeğin eşi dışında bir kadınla cinsel ilişkiye girmesi veya evli kadının eşi dışında bir erkekle cinsel ilişkiye girmesi durumunu ifade eder. Cinsel ilişki dışındaki temaslar medeni kanun çerçevesinde zina olarak kabul edilmez. Zina, kanunumuzda sayılan özel boşanma sebeplerinden birisi olduğundan kanunun öngördüğü şartlar gerçekleşmiş olmalıdır. Zina nedeniyle boşanma kararı verilebilmesinin şartları. Zina fiilini öğrenen eşin, öğrendikten sonra altı ay içerisinde bu nedene dayanarak dava açması gerekmektedir. Herhalde fiilin işlendiği tarihten itibaren beş yıl içerisinde dava açılmalıdır. Yukarıda bahsedilen şartların gerçekleşmiş olması halinde özel boşanma sebeplerinden zina nedeniyle boşanmaya karar verilebilecektir. Ancak zina durumu bilinmesine rağmen altı aylık ve beş yıllık zamanaşımları şartlarından herhangi birisi sağlanmazsa, boşanmak isteyen eş zina nedeniyle boşanma talep edemeyecek ancak zina fiilini genel boşanma sebebi olarak öne sürebilecektir. Hayata kast ve pek kötü veya onur kırıcı davranış nedeniyle boşanma davası. Öncelikle kavramları açıklamak gerekirse, hayata kast nedeniyle boşanma davası açılabilmesi için, bir eşin diğerini öldüreceği yönünde davranışlar sergilemesi veya intihara teşvik etmesi şeklinde olur. Pek kötü veya onur kırıcı davranışta medeni kanun çerçevesinde değerlendirildiğinde dövmek, aç bırakmak, işkence vesaire gibi durumlar kötü veya onur kırıcı davranış olarak değerlendirilmektedir. Anılan fiillerin meydana gelmesi durumunda, özel boşanma nedenlerinden hayata kast ve pek kötü veya onur kırıcı davranış nedeniyle boşanma kararı verilebilmesi için, eşin fiili öğrenmesinden itibaren altı ay içerisinde dava açması gerekmektedir. Herhalde fiilin işlenmesinden itibaren beş yıl içerisinde dava açılmalıdır. Suç işleme ve haysiyetsiz hayat sürme nedeniyle boşanma davası. Suç işleme nedeniyle boşanma davası açılabilmesi için eşlerden birisinin küçük düşürücü bir suç işlemesi ve diğer eşin bundan dolayı evliliği devam ettiremeyecek durumda olmasını ifade eder. Eğer ki kesinleşen bir suç sonrası diğer eş tarafından affedilmiş veya bu yönde davranışlar sergilenmişse artık bu özel nedene dayanarak boşanmaya karar verilemeyecektir.
Haysiyetsiz hayat sürme nedeniyle boşanma davası açılabilmesi için, haysiyetsiz hayat süren eşin davranışlarının evlilik birliğini çekilemez hale getiriyor olması gerekmekle birlikte bu nedenle dav açacak eşin de haysiyetsiz hayat sürdürmemesi gerekmektedir. Terk nedeniyle boşanma davası. Eşlerden birisinin ortak yaşam alanından haklı bir sebebi olmaksızın ayrılması veya diğer eşin ortak yaşam alanından ayrılmasına neden olacak davranışlar sergilemesi durumunda aşağıda belirtilen şartların da gerçekleşmiş olması durumunda terk nedeniyle boşanma davası açılabilecektir. Diğer şartlar şu şekildedir. Ayrı yaşama durumu en az altı ay devam etmelidir. Terkin üzerinden en az dört ay geçmesiyle mahkeme veya başka bir vasıta ile ortak konutu terk eden veya davranışlarıyla terk edilmesine neden olan eş, ortak konuta iki ay içerisinde dönmesi için uyarıda bulunulur. Yukarıda bahsedilen şartların gerçekleşmiş olması durumunda özel boşanma sebeplerinden terk nedeniyle boşanma kararı verilebilecektir. Akıl hastalığı nedeniyle boşanma davası. Akıl hastalığı nedeniyle boşanma kararı verilebilmesi için öncelikle, akıl hastalığının evlilik birliğinden sonra meydana gelmiş olması gerekmektedir. Aksi durumda zaten boşanmadan değil evliliğin butlanından bahsedilecektir. Akıl hastalığının resmi bir sağlık kuruluşu aracılığıyla iyileşmesinin mümkün olmadığı raporu ile birlikte diğer eş için ortak hayatı devam ettiremeyecek derecede etkilemiş olması gerekmektedir. Boşanma davasında, belirtilen şartların gerçekleşmesi halinde mahkeme özel boşanma nedenlerinden olan akıl sağlığı nedeniyle boşanmaya karar verecektir. Evlilik birliğinin sarsılması. Evlilik birliğinin sarsılması veya evlilik birliğinin temelden sarsılması olarak bahsedilen ve Medeni Kanun'da genel boşanma nedeni olarak adlandırılan boşanma türü hukukumuzda en sık karşılaşılan boşanma türüdür. Evlilik birliğinin temelden sarsılması nedeniyle boşanma kararı verilebilmesi için yapılacak değerlendirme her evlilik için özeldir. Çünkü her evliliğin şartları ve uyuşmazlıkları farklılıklar oluşturmaktadır. Kimi evlilik için para, evlilik birliğinin temelden sarsılması için bir sebep olamayacakken kimi evlilikler içinse, bu durum evlilik birliğini çekilemez hale getirerek boşanma nedeni olacaktır.
Aşağıdaki bağlantı üzerinden bu konu hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz.
Anlaşmalı boşanma. Anlaşarak boşanmanın hukuki dayanağı, evlilik birliğinin temelden sarsılması başlıklı Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış altı, üçtür. Evlilik en az bir yıl sürmüş ise, eşlerin birlikte başvurması ya da bir eşin diğerinin davasını kabul etmesi halinde, evlilik birliği temelinden sarsılmış sayılır.
Bu halde boşanma kararı verilebilmesi için, hakimin tarafları bizzat dinlemesi gerekir. Hakimin, iradelerin serbestçe açıklandığına kanaat getirmesi ve boşanmanın mali sonuçları ile çocukların durumu hususunda taraflarca kabul edilen düzenlemeyi uygun bulması şarttır.
Anlaşmalı boşanma protokolü nasıl hazırlanır başlıklı yazımızı da ayrıca inceleyerek konu hakkında daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz.
Anlaşmalı boşanmanın şartları. Evlilik en az bir yıl sürmüş olmalıdır. Eşler boşanmak için birlikte başvurmalı veya bir eş diğerinin açtığı boşanma davasını kabul etmelidir. Hakim önünde bizzat boşanmaya ilişkin beyan verilmelidir. Taraflar boşanmanın mali sonuçları, varsa çocukların durumu hakkında anlaşmış olmalı ve hakim bu düzenlemeyi uygun görmelidir.